Merhabalar arkadaşlar, LGS derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda fiilimsiler, yani bir diğer adıyla eylemsilerden bahsedeceğiz. Eylemsileri ben 3 grupta inceleyeceğim. Peki ondan önce fiilimsileri, yani eylemsilerin özellikleri nelermiş? Neden fiil gibi davranıyorlarmış? Bunları haydi hep beraber öğrenelim. Ben fiilimsilerin fiil, kök ya da gövdelerinden türeyerek cümle içinde sıfat, zarf, isim gibi görevler yerinde kullanıldığını biliyorum. Şimdi o zaman fiilimsilerin özelliklerine bir bakalım. Fiil, kök ya da gövdelerinde arandığını bileceğim ben. Fiili nasıl ayırt ediyordum peki? Fiilimin sonuna, kelimemin sonuna mastar eki getirebiliyorsam, neydi benim mastar eklerim? Mak ya da mek getirebiliyorsam bu benim fiilimdi, yani eylemimdi. Bunların, yani fiillerin kök ya da gövdelerinde arandığını biliyorum. İsim soylu sözcüklerde fiilimsi özelliği aranmaz diyeceğiz. Eğer isimse ben onda fiilimsi özelliği aranmayacak diyeceğim. Peki isim olduğunu nasıl ayırt edeceğim ben? Mastar eki almaz. Dikkat, mastar neydi peki? Az önce bahsettiğimiz mak, mak, mek ekleriydi diyeceğiz. Yüklem görevindeki sözcüklerde fiilimsi özelliği aranmaz diyeceğim. Eğer yüklem durumundaysa benim görevim, o zaman ben orada fiilimsi aranmayacağım. Çok nadir istisnai durumlar dışında bu şekilde gerçekleşecek. Fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler diyeceğim. Demek ki çekim ekleri alabiliyorlar. Burası önemli. Fiilimsiler yapım eki görevindedirler. Çünkü zaten yeni bir şey türetiyorlar. Bu açıdan da aynı görevdedirler diyeceğim. Fiilimsi görevindeki sözcükler bir varlığın kalıcı adı olabilir. Ben burada kalıcı adlaşma, adlaştırma, isimleştirme olarak göreceğim. Yine bahsedeceğiz bundan. Fiilimsiler cümle içinde neler, neler olarak görülebiliyordu? İsim, sıfat ve zarf görevinde görülebiliyordu diyeceğim. Olumsuzluk eki olan mma ile isim fiil eki olan mma karıştırılmamalıdır. Birazdan burada isim fiili göreceğiz. Oradaki eklerin niçin karıştırılmaması gerektiğini, anlamdan nasıl ayırt edebileceğimizden bahsedeceğiz. Peki geldim örneklerime. Örneklerden başlayarak bir bakalım haydi hep beraber. Yarınki derste sizi eğlendirmek için Size bilinmedik fıkralar anlatacağım. Bak dikkat, ne yapılmadık? Bilinmedik, değil mi? Ben ne görüyorum? Bak kendisinden önce olumsuzluk eki almış, demek ki alabiliyor diyeceğim. Bilmekten bilinmek, bilinmekten bilinmedik olmuş. Demek ki fiil gövdesine geldi diyeceğim ben burada. Bu açıdan yukarıdaki özelliklere de yine uyuyor. Peki geldim aşağıdaki örneğe bakalım. Dedesinin tek amacı onu bu sene üniversiteli görmekti. Bak dikkat, ben buradaki makmeki ayırt etmek zorundayım. Bakıyorum şurası önemli. Yukarıda ne demişti bana? Çok istisnai durumlar dışında yükleme gelmezdi. Ama burada görmekti benim yüklemim değil mi? Evet yüklemim. Burada gelmiş, istisnai bir durum oluşturmuş diyeceğim. Küçük yaşımızda bize kitap okumayı öğreten babamdı demiş. Bak dikkat, ben burada okumayı derken mam'de isim fiil görüyorum. Geliyorum an en var. Yine yapım eki öğreten dediği için sıfat fiil eki olarak da karşıma çıkıyor. Birazdan bunların zaten bütün eklerini öğreneceğiz. Devlet büyüklerimiz bu senede fakirlere yakacak yardımı yapacakmış. Dikkat! Bak yakmaktan yakacak olmuş. Acak, ecek sıfat fiil ekimdir benim arkadaşlar. Öyleyse ben şunu bilmem gerekiyor. Ama ben yakacak dediğimde neyi algılıyorum? Az çok algıladığım şey belli mi? Yakacak nedir? Odundur, kömürdür. Bunları kastettiğini biliyorum. Odun ya da kömürü kastediyor bana. Öyleyse artık adlaşarak başka bir şeyin yerine kullanılabiliyor mu? Evet, demek ki kalıcı isim kalıcı ad oluşturmuştur diyeceğiz burada. Peki geliyorum şimdi. Küçük çocuk babasından azar duyunca ağlaya ağlaya uyudu. Duymaktan duyunca, ınca ince. Bak zarf fiil eki almış. Ağlaya ağlaya iki tane A almış arka arkaya ve bir durum belirtiyor. Yine zarf fiil eki almış fiilimsiler var diyeceğim. Birazdan bu ekleri nasıl ayırt edeceğinizden zaten detaylıca bahsedeceğiz. Öğrenciler verdiğim ödevi yapmama şansınız yoktur diyor bak. Yapmama derken iki tane ma üst üste gelmiş mi? Evet gelmiş. Bir tanesi olumsuzluk. Hangisi bak? Yapma dediğimizde. Ben burada olumsuzluk belirttiğini biliyor muyum? Evet. Yapmama derken bu ise isim fiil ekimin fiilimsi oluşturan ekidir diyeceğim. Genellikle ben birazdan zaten bunu göreceğim. İstisnai bilgi kutucuğu olarak size verilecek. İki tane ma'yı ben böyle üst üste görüyorsam birincisi olumsuzluktur. İkincisi ise fiilimsi ekimdir. Yani isim fiil ekimdir diyeceğim. Daha rahat ayırt etmenizi sağlayacak burası. Peki geliyorum öyleyse Fiilimsileri ben kaça ayırıyordum? Toplam 3 parçaya ayıracağım demiştim. Bakıyorum bunlardan birincisi isim fiil, ikincisi sıfat fiil, üçüncüsü ise zarf fiil olarak karşıma çıkıyor. Ben bunu ad eylem olarak da göreceğim. Zaten ad isim demekti, eylem de fiil demekti biliyorsunuz. Sıfat fiilin eş anlamlısı olarak ben ortaçı göreceğim. Zarfta ise bağ eylem ya da ulaç olarak karşıma çıkacak diyeceğim. Öyleyse isim fiil yani ad eylemle başlıyorum konuma. Fiil kök ya da gövdelerine getiren may, ma, ış ve mak. Ben bunu nasıl kodlayacağım? Ma, yış, mak diye kodlayacağım. Bak dikkat, şuradaki y sesim benim kaynaştırma sesimdir. Bunu buraya katma, kaynaştırma yardımcı ünsüzümdür yani. Y, Ş, S, N diye kodlamıştık onları da. Araya iki tane Türkçe'de iki ünlü arasına bir ünsüz ses kaynaştırması geliyordu. Mayışmak diye kodlayabiliyoruz. Buradaki ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek gibi karşımıza çıkacak diyeceğim. Haydi bir bakalım o zaman nasıl oluyormuş, örneklerin üzerinden ilerleyelim. Küçük kardeşimin yemek hazırlayışını gördün mü hiç? Bak, hazırlamaktan hazırlayış yapmış değil mi? Burada yine kaynaştırma almış, hazırlamaktan hazırlayış olmuş. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Bu bir isim fiil ekidir diyeceğim. Yaşlı adam mendiliyle ceketini silmeye çalışıyordu. Silmek fiil kökü değil midir? Değil mi? Makmek alabiliyor. Peki bakıyorum silmeye. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Mame, bak mayışmaktı. Öyleyse mame aldığı için ben buna isim fiil diyeceğim. Yıllar sonra seni burada bulmak beni çok mutlu etti. Bulmak köküm zaten fiil kökü değil mi? Evet, zaten isim fiil, zarf fiil, sıfat fiil, bunlar fiil kök veya gövdelerine geliyordu. Buradaki makmek nedir? İsim, fiil ekidir diyeceğim. Şimdi burada bir bilgi kutucuğumuz var. Haydi bilgi kutucuğumuz bize ne veriyormuş? Şöyle bir beraberce bakalım. Bana diyor ki bazı sözcükler isim fiil eki almış olsalar bile zaman içinde sürekli kullanıldıkları için bir varlığın kalıcı adı olabilirler. Adlaşmış olabilirler. Bu tür sözcüklere ne deniyor? Biz fiilimsi aramıyoruz bu sözcükleri ve bu tür sözcükleri biz kalıcı ad, adlaşmış isim gibi adlarla adlandırıyoruz. Peki elmaya bakıyorum. Bak elma, ekmek, yemek, dolma, sarma. Ne yapmış? Buradakilerin hepsi isim fiil eki almış ve artık ne olmuş arkadaşlar? Burada adlaşmış diyeceğim. Bak sarmaktan sarma gerçekten, doldurmaktan dolma, yemek yemekten yemek olmuş, ekmekten ekmek olmuş gibi kavramlarım var benim diyeceğim.
Peki bakıyorum kızartma derken gerçekten patates kızartmasını düşünün mesela, yağda kızartmaktan kızartma adını almış. Bir şeyler danıştığımız kişi olduğunu bildiğimiz için danışmaktan danışma, havada uçurmaktan uçurtma, dondurularak yapıldığından dondurma, çaktığımızdan şu şekilde çakmak, kazdığımızdan kazma ismini almış. Artık ben bunlar adlaşmıştır diyeceğim. Peki geliyorum öyleyse bilgi kutucuğuma bir yıldız vereyim, bakayım. Olumsuzluk eki olan mame ile isim fiil eki olan mame karıştırılmamalıdır. Bunu az önce şuradaki örnekte de söylemiştim. Karıştırmayacağız. Ben bunları karıştırmak için genellikle ne yapacağım dedim. Birincisinin olumsuz olduğunu daha çok biliyorum. Verdiğim ödevi yapmama ihtimaliniz kalmadı diyor bak. Yapmama. Ben birincisine ne diyeceğim o zaman? Olumsuzluk diyeceğim. Peki buradaki ne olacak? Mayışmaktan isim fiil eki olmayacak mı? Öyleyse ben buna isim fiil eki diyeceğim. Bu şekilde isim fiilleri de daha rahat bir şekilde ayırt etmiş olacağız diyeceğim. Peki şuradan bakalım öyleyse. Püf noktamız bize neler söylüyormuş? Püf noktama şöyle önemli işaretimi koyayım. Verilen bir sözcükte az önce de söylediğimiz gibi eğer meymalar üst üste gelirse ben hangisi olumsuzluk hangisi isim fiil ayırt etmekte güçlük çekiyorsam genellikle ne olacakmış? Birincisinin her zaman ben olumsuzluk eki olduğunu biliyorum. İkincisinde ise ben genellikle bunların isim fiil eki olduğunu biliyorum. Tekrar bir örnek vermek gerekirse sevmeme. Bak şimdi buradaki sevmeme derken ben bunun olumsuzluk olduğunu biliyorum çünkü birincide. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. Mayışmaktan isim fiil eki yaptığını bileceğim. Haydi gelin şurada çözümlü sorumuza bir göz atalım. Ne diyor bana? Şimdi bir açıklama vermiş. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim fiil kullanılmıştır diye soracak. Bakıyorum, kardeşim parka giderken benden dondurma istedi cümlesindeki. Şurada dondurma var. Az önceki kelimelerimizde adlaşmış kelimelerde ben bunu göstermiştim hatırlıyorsanız. Dondurmaktan dondurma oluyor demiştim. İsim fiil eki mayışmak artık kalıcı bir hal alıyordu. Burada kalıcı isim oldu diyor. Annemin yemekleri dondurma işi henüz bitmedi cümlesinde dondurma sözcüğü fiil anlamını koruduğu için fiilimsi ekini almıştır ve isim fiildir diyor. Şimdi bu açıklamaya göre hangisinde isim fiil kullanılmıştır diyor. Bakacağım öyleyse.
A şıkkına bakıyorum. Konserden kazandıklarını bir öğrenci derneğine bağışlayacakmış. Ben burada herhangi bir isim fiil eki görmüyorum. Öyleyse bunu eledim. Geldim ders çalışırken gürültüden dolayı çok rahatsız oluyordu diyor. Burada da yok. C'ye bakıyorum. Bütün yaşadıklarımı tüm ayrıntılarıyla anlatabilmeyi isterdim diyor. Bak dikkat. Ne görüyorum ben? Anlatabilmeyi derken bütün yaşadıklarımı tüm ayrıntılarıyla anlatabilmeyi isterdim diyor. Öyleyse bakıyorum ben şurada anlatabilme kelimesini görüyor mu? Evet görüyorum. Ve yerine başka bir şey kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Kalıcı ad da oluşturabilir. Öyleyse cevabım C şıkkı olacak. D'ye de yine de bir bakıyorum. Kürsüye çıkmadan önce odasında arkadaşlarıyla biraz dinlendi. Aman dikkat diyeceğiz. Buradaki ma'nın ben ne olduğunu biliyorum. Sakın isim fiil demeyin. Çıkmadan diyor. Bak yapmama vermiş. Öyleyse ben bunun olumsuzluk olduğunu biliyorum diyeceğim. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Peki geliyorum şimdi sıfat fiil eklerimden bahsedeceğim. Sıfat fiil bir diğer adıyla ne olarak bileceğim ben bunu? Ortaç olarak bileceğim. Bakıyorum öyleyse. Eklerimiz neler? Ekleri ben şu şekilde kodlayacağım. Bak direkt hatta püf noktadan anlatayım size. Anası mezar dikecekmiş diye ben bunu kodlayacağım. Hangi ekler yani? An ve en, ası ve esi, maz ve mez, ar, er, ır, ir, ur, ür, dık, dik, tık, tik, acak, ecek, mış, miş, muş, müş şeklinde karşımıza çıkıyor diyeceğim. Ben bunlara sıfat fiil diyeceğim ve genellikle zaten sıfat görevinde kullanılacaklar. Sıfat ne demekti? Ben sıfatın bir diğer adının ön ad olduğunu biliyorum. İsmin önüne gelen yani bak ön ad değil mi? Mesela şuraya bir örnek verelim. Hatırlatma yapmış olalım, sıfat neydi? Mavi elbise dersem ben elbiseye isim diyeceğim değil mi? İsim durumundadır. Mavi elbise diyeceğim. İsmin önüne geliyor mu? Geliyor. Nasıl elbise sorusuna cevap verecek bana. Sıfatlarım nasıl sorusuna cevap verir. Mavi elbise, öyleyse ben buna sıfat diyeceğim. Şimdi genellikle sıfat fiil eki alanlara ben ne diyorum? Sıfat görevinde kullanıldıklarını bileceğim. Bak şimdi. Mesela buna da bir tane örnek verelim hatta şurada size. Örnek veriyorum, seven insan.
Seven insan üzer mi? İnsan isim. Peki nasıl insan diye soracağım ben buna, değil mi? Sıfat mı diye. Seven insan. Bu benim neyim olacak artık? Sıfatım olacak. Sıfat fiil alacak. Peki sıfat fiili kim, hangisi burada? Bak, sevmekten seven olmuş mu? Değil mi? Olmuş. Öyleyse ben buna fiilimsi eki diyeceğim. Hangi fiilimsim bu benim? Sıfat fiil ekim. Öyleyse artık kurala uyduğumu biliyorum ben. Örneklerle bakalım. İstisnai durumlarımızda olacak. Düğün salonunda tanıdık kimse olmadığından salondan erkenden çıktık. Bak, tanımaktan tanıdık olmuş mu? Evet olmuş. Şuradaki dık dik dık dik ekine bakın. Uyuyor mu? Uyuyor. Demek ki ben buraya da sıfat fiil eki var diyeceğim. Geliyorum. Kaçan hırsız polisler tarafından çabucak yakalandı diyor. Bak şimdi kaçmaktan kaçan olmuş mu? Sıfat fiil ekim var diyecek miyim ben burada? Evet diyeceğim. Öyleyse kaçmaktan kaçan dediği için şurada da an en, bak sıfat fiil ekimize uyuyor mu? Uyuyor. Peki nasıl hırsız? Bak ismim burada nasıl hırsız? Kaçan hırsız gibi sıfat durumuna gelmiş zaten. Yıkılası dünya ömrümü çaldın benden. Dünyanın isim olduğunu biliyorum. Nasıl dünya? Yıkılası dünya. Ekime bak. Yıkılmaktan yıkılası. Ası esi. Uyuyor mu? Evet uyuyor. Demek ki sıfat fiil eki. Annem eskimiş kıyafetlerini ihtiyacı olan birine vermiş. Eskimekten eskimiş. Mış miş muş müş. Bakıyorum kıyafetlerini diyor. Bak ben buna isim diyeceğim. Nasıl kıyafetlerini? Eskimiş kıyafetlerini sıfat durumuna da getirmiş. İhtiyacı olan. Bakıyorum olan derken olmaktan olan demiyor mu? An en. Bak anası mezar dikecekmiş diyorduk. An en. Demek ki bu nedir arkadaşlar? Ben buna da sıfat fiil eki diyeceğim. Peki geliyorum. Şurada bir bilgi kutucuğumuz var. Haydi ona bir bakalım. Bazı sözcükler sıfat fiil eklerini alarak kalıcı isim oluyorlar. Fiilimsi özelliğini kaybediyorlar artık. Örneğin haydi gelin örneğimize bir bakalım. Döner. Bak dönmekten döner olmuş. R, R almış. Gördünüz mü? Yukarıdaki şu eki de göstereyim. R, R ekimizi almış şuradaki. Bakıyorum dolmuş. Gerçekten dolmaktan tamamıyla dolduğu için hareket ediyor artık bizim dolmuşumuz. Dolmaktan dolmuş olmuş. Mış mış muş muş ekini de aldığını görüyorum ben. Kırmaktan kırık olmuş. Peki bakıyorum devamına, yakmaktan yakacak olduğunu görüyorum. Az önceki örnekte de çıkmıştı bu, hatırlarsanız. Yakacaktan kastı neydi artık? Odun, kömür gibi kelimeleri karşılıyordu diyeceğiz. Haydi gelin şurada bir bilgi kutucuğumuz daha var. Ona da bir göz atalım. Bilgi kutucuğumda bana ne diyor? Sıfat fiil Dık, dik, acak, ecek, maz, mez, ar, er, mış, miş ekleri aynı zamanda kip eki alarak da kullanılabilmektedir. Bu tür durumlarda bu ekler kullanıldığı sözcükle birlikte kendisinden sonra gelen isim soylu sözcüğü niteliyorsa, bak ismin önüne gelip onu niteliyorsa ben buna sıfat fiil eki diyeceğim. Eğer cümle içinde bu ekler yüklem görevinde kullanılıyorsa eğer, o zaman zaman eki görevinde kullanılmışlardır. Örnek veriyoruz. Elbet bir gün buralardan gideceğim. Bak gitmekten gidecek im. Buradaki acak ecek ileri bir zamanı kastetmiyor mu? Ben o zaman buna gelecek zaman ekimin olduğunu söyleyebilir miyim? Gelecek zamanı karşıladığını. Evet. Peki buradaki ım, im nedir? Buradaki im ben gideceğim dediği için teklik birinci şahıs eki olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Anlamdan çıkarabiliyorum zaten. Şuna bakalım, gideceğim günü er ya da geç sana söylerim. Bak gideceğim gün derken zaten gün isim. Hangi gün, nasıl gün sıfatı bulmak için bu soruları soruyordum. Gideceğim gün nitelemiş mi? Evet, nitelemiş. Buradaki acak eceke bak. Öyleyse an, ası, mez, ar, dikecekmişteki sıfat fiil eklerim değil mi bunlar? Evet onlar. Öyleyse ben buna sıfat fiil eki diyeceğim. Hadi gelin çözümlü sorumuza bir göz atalım. Soruda bana ne diyor? Şöyle bir bakalım. Sıfat fiil türeten ekler an ve ası dışında çekimli fiilde zaman eki alarak da kullanılır diyor. Bak dikkat. Bu mesele konuşulabilir cümlesindeki konuşulabilir çekimli fiildir. Konuşulabilir bir meseleyi siz çözmediniz cümlesindeki çözülebilir ise sıfat fiildir diyor. Şimdi sıfat fiil eki kullanılmamıştır diye soruyor bana bak. Buna göre hangisinde sıfat fiil eki kullanılmamıştır? A'ya bakıyorum, yani 1'e. Sinop insanlarının su gibi coşkun ve berrak bir yanı vardır diyor. Burada herhangi bir an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden bir tanesini görüyor muyum? Hayır, görmüyorum. Öyleyse 1 olabilir diyeceğim. 2, 3, 4'e de yine de bir bakıyorum. Söylenenleri mutlaka dinlemelisin, onlara kulak tıkamamalısın diyor. Söylemekten söylenen derken söylenmekten söylenen. Ben bunun sıfat fiil eki olduğunu biliyorum. Öyleyse bir dursun diyeceğim. Eledim. 3'e bakıyorum. Sinop insanları bilinmedik diyarlara götürür diyor. Bilinmedik derken dık dik olduklarını biliyor muyum? Sıfat fiil ekin an ası, mez ar, dikecekmiş. Evet, bunu da biliyorum. Bunu da eledim. Annem bugün sevdiğim yemekleri pişirmiş diyor. Bak dikkat. Sevdiğim derken sevmekten sevdiğim. Anası mezar dik ecekmiş. Dık dik sadece yumuşamış bak. R almış. Dık dik şeklinde görmüyor muyum ben normalde bunu? Bak şurada gösterelim. Dık Dik şeklinde görüyorum. Şuradaki K sesi yalnızca iki ünlü kendinden sonra ünlü harf aldığı için yumuşamış. Öyleyse ben buna ne diyeceğim? Bu da sıfat fiil ekidir. Ama bakıyorum birincisinde yok. Bana zaten kullanılmamıştır diyor. Cevabımız bu nedenle A şıkkı olacak diyeceğim. Evet, isim fiil ve sıfat fiil bu şekildeydi. İkinci videomuzda fiilimsilerin kalan kısmını, adlaşmış sıfatı ve zarf fiili bahsedip ardından soru çözümümüzü yapacağız. İkinci videoda görüşmek üzere.